Doğa Pansiyonu'nun sahibi Hüseyin Durna abimle beraberiz. Bize güzel bir yemek hazırlığı yapmış. Bununla ilgili bir bilgi almak istiyoruz. Nedir abi bu aşımız?
Bu Rumeli aşı köyümüze ait e, avcıların yapmış olduğu bir yemek.
Evet.
E, avcılar daha önce tavşan avlarken hep beraber grup halinde yemek pişirip e, topluca gün, o gün muhabbet edip yerlermiş.
Burada ben bir katkı yapmak istiyorum. Urum biliyorsunuz Anadolu anlamında kullanıyor. Anadolu aşı aslında bunun kökü.
Bunu grup halinde herkes malzemeleri getirip ortak bir şekilde yapılıyor ve o gün muhabbet şeklinde yeniliyor. En son kaşıkla yerken yıkılırken kim yıkarsa bir sonraki yemekte o yıkan kişi de yeniliyor.
Kaşık yarışı var yani.
Evet.
İçeriğinde neler var Hüseyin abi bunun?
İçeriğinde e, köy horozu, yufka ekmek kırıntı kırılmış vaziyette, köy tereyağı, yine köy, kendi köyümüzden sarımsak ve pirinç. Bunlar kat kat kademe kademe yapılarak, her kademede belirli şey, dört beş kademe yapılarak yapılan bir yemek. Tavukları koyuyoruz önce pilavın üzerine. Daha sonra ekmek kırıntılarını koyacağız. Sırasıyla böyle kat kat devam edeceğiz malzemelerimizin tamamını. Şimdi eritilmiş tereyağını koyuyoruz. Hafif sulandırılmış, ezilmiş sarımsaklarımızı koyuyoruz. Şimdi bir miktar yine pilav koyuyoruz. Son katımızı hazırladık. İnşallah yediğiniz zaman da daha güzel test edeceksiniz. dört beş kat oluyor. Malzemeye göre, kişi sayısına göre.
Gençler bunları biliyor mu? Siz son temsilciler misiniz? Bilen nasıl durum?
Hayır, e, şu anda bizim köyden İstanbul'a gidip İstanbul'da yaşayanlar bile veya Antalya'da yaşayanlar, e, Türkiye'nin neresinde bizim köylü varsa mutlaka ayda bir de olsa yapılıyor bu yemek. Çünkü sevilerek yenilen bir yemek. Aynı zamanda bir takım çalışması gerektiriyor bu grup halinde yenildiği için. E, bu yemek ölmeyecek yani. Hatta ben kendim e, çalıştığım otellerde yöresel yemek olarak e, köşe oluşturdum. O köşelerde sürekli çıkarıyorum.
Turizme kazandırılması sizin bahsettiğiniz gibi çok da önem, önemli. Biz keşkeki de aynı şekilde turizme çok fazla kazandıramadık. O konuyla ilgili benim de bir akademik çalışmam falan var. Bunu da bu menünün içerisine turizmdeki Türk gecesinde en azından e, menünün içerisine kazandırmak lazım.
Gittiğim tesislerde yapıyorum ben. E, misafirler de beğenerek yiyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Birçoğu da tarifini istiyorlar. Tarifini de veriyoruz yani.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Yemeğimizin yapım aşaması tamamlandı. Şimdi yemek üzere masamıza geçiyoruz. Ardından da köyde çekimlerimiz devam edecek.